Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu videoda son dönemde okuduğum iki tane kitaptan bahsedeceğim. Eskisi gibi artık ay ay video çekmiyorum. O yüzden okudukça kitap okuduklarımın güncellemesi şeklinde yapmayı planladım artık videoları. Bu yıl içerisinde diğer okuduğum kitapları profilimden ulaşabilirsiniz. Şimdi öncesinde yarım bıraktığım bir kitaptan bahsetmek istiyorum. İsmi Klasik Yunan Mitolojisinin En Güzel Efsaneleri. Birinci cilt. Ben bunu yıllar önce üniversitedeydim. Böyle kitabevi gezdik, daha yaygın olarak gezdiğimiz dönemlerde görüp merak edip almıştım. İşte Yunan mitolojisi üzerine kitaplar topluyordum ara ara okumak için. Onu da okumadım <laughs> bu arada, kitaplığımda duruyorlar. Bunu da işte okumaya niyetlendim. Bu yıl ve geçen sene mi başladım artık bilmiyorum. Hiç akmadı. Akmamasının sebebi de hani tabii tanıdık efsaneler var içerisinde. En azından benim birikimimde olan efsaneler var ama bir sürü de bilmediğim var ve üzerine bir sürü bilinmeyen isim ve eski Yunanca işte isimler. Bunları aklımda tutması ve olay örgülerini, hikayesel olaylar olsa da olay örgülerini kafamda tutmam zor oldu, bilmiyorum. Bunu aldım biraz okurken. O yüzden aslında bayağı da okudum. Şu kadar kalmıştı ama bırakmaya karar verdim. Çünkü beni okuma durgunluğuna götürdüğünü hissettim. Kitabı kütüphanemde tutacağım. Dursun hani. Bence ya dili öyle akıcı gelmedi ama böyle kötü de değil. Böyle ortalama bir dili var. Belki ileride daha odaklanabildiğim dönemlerde kalanına bir şans daha veririm ama şimdilik bunu bitiremedim. Bu kadar az sayfa kalmışken de bırakmamın en büyük sebeplerinden biri. Ben zaten yavaş okuyan biriyim. Yani şurayı okumak benim bayağı vaktimi alacak. O yüzden dedim artık tamam hani bırakalım. O şekilde beni hızlandıracak kitaplar veya beni yavaşlatmayacak kitaplar okumak istiyorum. Şimdi okuduğum kitaplara geçersek ilki Neko Kafe. Ben bunu ama Ağustos ayında bitirmişim. Bahsedeceğim bir diğer kitap ise Italo Calvino'dan Görünmez Kentler. Bunu da Eylül ayında bitirdim. Şimdi Neko Kafe ile başlayalım. Öncelikle videolarımda belki denk gelmişsinizdir. Yazarıyla başlıyorum. Yazarımız Anna Solyom. Yazarımız hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Yazar 1981 doğumlu. Şu anda 44 yaşında bir yazar. Aslında Macaristan Budapeşte'de doğmuş. Fakat 2012'den beri Barcelona'da yaşıyormuş. Hayatını orada sürdürüyormuş. Eğitimi hakkında araştırma, felsefe alanında yüksek lisans yaptığı yazıyor internette. Fazla bir bilgi göremedim. Ve okuduğu bölüm, üniversite ve bölüm hakkında da bir bilgi göremedim açıkçası. Akademik eğitiminden sonra da çeşitli bedensel, zihinsel formasyonda çeşitli terapi eğitimleri almış kendisi. Yazarın kendisini tanımlamasını okumak istiyorum. Travma odaklı psikosomatik terapist olarak tanımlıyormuş kendisini. Ayrıca profiline de eklediği ünvanları saymak istiyorum size. Biyodinamik kraniosakral terapist, Küresel TR sertifikasyon eğitmeni. Bu ne demek? Travma ve gerilim çözümleme egzersizlerinde uluslararası düzeyde sertifikalı eğitmen demekmiş. Travma ve kronik kas gerginliğini azaltmak için beden temelli bir egzersiz protokolüymüş bu uygulanan. Compassionate Inquiry uygulayıcısı. Bunu da Türkçe'ye çevirince şefkatli sorgulama diye geçiyor. Ve atasal şifa uygulayıcısı diye kendisinin Instagram profilinde tanımlıyor. Araştırdığım kadarıyla da kanıt düzeyi düşük olan uygulamalar bunlar. Yani bu genel geçer uygulamalar değil. Bilmiyorum. Gerçekten bir terapist, psikolog olsaydı bunu bence ifade ederdi gibi geliyor biyografilerinde. ChatGPT'ye de sordurdum kendim de bak biyografisinin olduğu yerlere bir bilgi yok felsefe dışında. Bu uygulamalar tedavi amaçla kullanılan uygulamalardır. Bunu aklımızda tutmamız gerekir diye düşünüyorum. Yazar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Zaten çok bir şey yok. Bu bazı işte okuduğum kitaplarda bu tarz problemler oluyor. Mesela Duyarlı isimli kitapta da bence o kitabın yazarları hakkında çok bir bilgi yoktu ayrıntılı. Yani geçmişleri hakkında bir yazar kimliği oluşturulmuş ve o kimlikle pazarlıyorlar kendilerini gibi hissettiriyor bana. Bilmiyorum pazarlamak doğru bir kelime mi? Öyle. Sonra devam edelim. 2019'da yayınlanmış bu kitap. Kitabın ana dili İspanyolcaymış. Türü roman. Yayınevi Atika. Çevirmeni de Ezgi Şayan. Kitabı okudum ve 7 puan verdim 10 üzerinden. Böyle okuması keyifli bir kitap oldu benim için. Listemde olan bir kitap değildi. Okuma listem var bir tane. Böyle süresiz. Hani onun arasından seçiyorum kitaplarımı. Orada değildi. Açıkçası kısa ve böyle puntolarını da göstereyim. Puntosu büyük ve kısa olduğu için okumak istedim. Çünkü baktım Ağustos ayı boş geçecekti. Bu yıl 2 ayım boş geçti. Kitap bitiremedim. Hiç okumadım manasında değil ama bitirince o ay bitirdim diye sayıyorum. Ve yakın zamanda o aslında okumak istediklerimin arasındaydı. Konusu kedi kafelerle ilgili bir kitap ve içinde kedi geçtiği için ilgimi çekti. Kitabı alırken de ilk gördüğümde şu kedi tasarımı çok hoşuma gittiği için ilgimi çekmişti. Konusunu da beğendiğim için almıştım. Bir de şöyle bir tesadüf oldu bu kitapla ilgili. Ben kitabı erkek arkadaşıma gösterdiğimde böyle eline aldığında ya çevirmeni gördü. Ezgi Şayan. Ezgi Şayan erkek arkadaşımla ilkokul arkadaşıymış. Buradan da bu videoyu izler mi bilmiyorum ama Vedat'ın sana selamı var. Selamımızı iletelim buradan. Bu şekilde. Kısaca konusundan bahsetmek istiyorum kitabın. Kitabımızın baş karakteri İngiltere'de yaşarken hem işsiz kalıyor hem sevgilisinden ayrılıyor. Bu aynı anda ve benzer sebeplerden ötürü oluyor gibi diyeyim. Ve Barcelona'ya geri dönmek zorunda kalıyor. Bu sırada onun arkadaşı bir tane iş ayarlıyor. İşsiz kaldı ve iş bulamadığı için. Yardımcı oluyor arkadaşı da bir tane kedi kafede iş olduğunu söylüyor. Görüşmeye gitmesi için ısrar ediyor. Ve böylelikle kedi kafenin sahibiyle Sahibi olan kadınla görüşmeye gidiyor. Ama şöyle bir ayrıntı var. Karakterimiz kedilerden hiç hoşlanmıyor ve korkuyor. Kafeye başlıyor çalışmaya ve oradaki biz hem karakterimizin, başrolümüzün ismini unuttum, baş karakterimizin, onun hayatını okurken ve kedileri gözlemleme şansında buluyoruz. Kedileri tanıyoruz. Kedilerin onunla nasıl iletişim kurduğunu, onun baş karakterimize neler kattığını okuyoruz. Ve böyle tatlı tatlı gidiyor kitap. Şimdi düşüncelerime gelirsek, çok meşhur oldu Hyunam-dong Kitabevi, ben de okudum. O kitabı okuduysanız bence bu kitabı da seversiniz. Hyunam-dong Kitabevi'ndeki o cozy diye tarif edebiliyorum, o sıcak ortamı hissi kitapta da bulabilirsiniz. Yani bence benzer bir his tonu var. Ama şöyle bir handikapı var bu kitabın. Hyunam-dong Kitabevi'yle karşılaştıracağım hep benzer olduğu için. Böyle yeterince uzunlukta bir kitaptı o. Bu bence kısa kalıyor yani zaten puntosu büyüktü. 142 sayfa ve puntosu büyük. Yani belki daha az 142'den hani ortalama bir kitaba göre. Bence hızlı bitiyor, gelişiyor hikaye. Bu cozy hissi de o yüzden kısa yaşıyor. Ama Hyunam-dong nasıl okunuyor emin değilim ama öyle okunduğunu düşünüyorum. Hyunam-dong Kitabevini sevmediyseniz belki basit bulmuşsunuzdur, bilmiyorum artık yani hoşlanmadıysanız çok önermiyorum. Yani muhtemelen aynı sonuçla bitirirsiniz. Bence kitap böyle tatlı hisler veren, yine minik minik düşündüren, sıcak hissettiren bir kitaptı bence. İsmi de Neko Kafe, aslında kedi kafe demekmiş. Sanırım Japonca mıydı? Kedi demekmiş. Açıkçası bu tarz kitaplar benim hoşuma gitti. Nasıl desem. Bir filmi tüketirsiniz ya, onun komedi olduğu için komediyi komedi gibi tüketirsiniz. İşte izlersiniz. Dramı dram olarak yaklaşırsınız yani beklentiniz ona göre olur. Ben bu tarz kitapları okumayı sevdiğimi fark ettim. Bana iyi hissettiriyorlar yani. Hatta Çisem Çakır bir video yapmış. Orada kitaplara da bakabilirim belki ileride. Bu kitabı okuduysanız bunu da seversiniz gibi. Bu tarz işte Hyunam-dong Kitabevi tarzı kitapların olduğu bir liste. Öyle bir videosuna, Reels'ına denk gelmiştim. O şekilde bana iyi hissettiriyorlar. Arada böyle okumayı seviyorum. Ve bir yandan reading slump, o okuma durgunluğu diyorum ben ona. Genel yaygın Türkçe kullanışı da bu mu emin değilim. O okuma durgunluğuna da iyi gelen bence bu tarz kitaplar. Hani kitap belki biraz daha uzun olabilirdi. Öyle istedim okurken. Hani hikaye sanki daha başka şeyler diyebilirdi gibi geldi bana. Sınırlar üzerine, kendini kabul edebilmek üzerine, alanına saygı duymak üzerine ki bunların bir kısmı kedilerle de ilgili konuları irdeliyordu kendince. Kedi sahiplenmiş, evde kedilerle yaşayan biri olarak. 3 kediyle yaşıyoruz evde şu anda. Benim için kedileri de okumak keyifliydi yani onları tanımak ilgimi çekiyordu, öyle diyeyim. Ve sona doğru böyle biraz iç burkan ama böyle hani hayatımızın içinde olan gerçeklerin olduğu böyle hüzünlü bir hikaye vardı. O yüzden biraz ağlamış olabilirim kitabı okurken.
sonlarına doğru. Yani şöyle de bir bilgi vereyim. <laughs> Kendim hakkında hani çok ağlamakta zorlanan bir insan değilim. O yüzden hemen hüzünlü böyle minik bir hikaye varsa gözüm dolar. Evet, eğer bu tarz kitapları seviyorsanız, iyi hissettiren kitapları seviyorsanız öneririm. Yoksa başka kitaplara geçebilirsiniz. Bu şekilde bu kitap. Videomuzun asıl vakit kaplayacak alanına geldik. Kineko Kafe'de bile tahminimden fazla konuştum. Italo Calvino'dan Görünmez Kentler. Evet, yazarımızdan bahsetmek istiyorum ama kendisi bilmiyordum, araştırınca öğrendim. Edebiyat dünyasında önemli bir yazarmış. O yüzden biraz uzun sürecek burası. Ben altlara direkt yorumu dinlemek isteyenler için zaten koyuyorum bölümleri. Oradan görüp atlayabilirsiniz isterseniz ama bence kendisi ilgi çekici bir insan. Aslen İtalyan ama 1923'te Küba'da doğmuş. 1985'te de vefat etmiş kendisi. Peki neden Küba'dalarmış? 1909'da babası Mario Calvino Küba'ya Tarım Bakanlığı'nda çalışmak için, orada önemli bir görevde yer almak için Küba'ya gidiyor. Yani oraya göçüyorlar. Babası hem botanikçi hem de tropikal tarım uzmanıymış. Annesi ise Evelina Mameli. Kendisi bir botanikçiymiş ve üniversitede profesörmüş. Ve Italo Calvino 2 yaşındayken, doğduktan 2 yıl sonra tekrardan İtalya'ya geri. Italo Calvino büyüdüğünde, üniversite çağına geldiğinde babasının da daha önce dersler verdiği bir üniversitede, Torino Üniversitesi'nde tarım okumaya başlıyor. Tarım fakültesine kaydoluyor. Ailesinin izinden gitmek için. Ama asıl arzusu yazar olmakmış Italo Calvino'nun. Bu arada bu çoğu bilgiyi Wikipedia'dan aldım. Bu sırada 1943'te okul değişikliği yapıyor. Floransa Üniversitesi'ne geçiyor ve orada devam ediyor eğitim öğretim hayatına. O sırada yıl sonunda, aynı yıl içerisinde Almanlar Liguria'yı işgal ettiği için Kuzey İtalya'da Mussolini'ye bağlı olan Salo Cumhuriyeti'ni kurmuşlar. Bu sırada da anladığım kadarıyla bu durumu tasvip etmeyen Italo Calvino askere gitmeyi reddedip sırada 20 yaşında saklanmış bu süreçte. Çeşitli okumalar da yapıyormuş bir yandan ve partileri araştırıyormuş. Parti gruplarını araştırıyormuş, o dönemin siyasi görüşlerini ve kendince şu kanaate varmış. En iyi organize olan grubun komünistler olduğu kanaatine varmış. Bu sırada annesi de, bu da 1944 yılına tekabül ediyor. Italo'nun kardeşleri de var. Annesi oğullarını okuyayım. Doğal adalet ve aile erdemleri tırnak içerisinde bunlar adına İtalyan direnişine katılmaya teşvik etmiş. Bu sırada Italo gizli bir grup olan komünist bir gruba katılıyor ve 20 ay boyunca, bu da 1945'e ve bu sürecin kurtuluşuna kadar savaşa katılmış Italo Calvino. Zorunlu askerliğe de direndiği için ailesi Naziler tarafından uzun süre belli bir yerde rehin tutulmuş bu sırada. Yine 1945'te Torino'ya geri dönmüş Italo Calvino ve üniversiteye geri dönmüş bu sırada. Bu sefer ama tarımdan ayrılıp Edebiyat fakültesine geçmiş, istediği alana geçmiş. Ya bence ilginç bir yaşam öyküsü var hem. Yani ülkesi işgal altına girmiş, bir şekilde kaçıp karşı durmuş bu duruma. Ama yani bir yandan da şey gibi hissettirdi bana, hani kendini beslemenin ve üretiminin önemini anlatan yaşam hikayeleri gibi geliyor bana bu tarz yaşam hikayeleri. Hani tutkunuz olan bir şeye her zaman vakit, her zaman olmasa bile çoğunlukla vakit ayırabiliriz. O konuda parasal olarak yatırım yapabiliriz. Bana bunları düşündürdü yani bu araştırmayı yapmak. Belki <laughs> alakasızdır bilmiyorum ama bu şekilde devam edeyim hayatına. Wikipedia'da şöyle bir şey diyor. Savaşın dehşeti ona yalnızca edebi hırsları için ham madde sağlamakla kalmamış, komünizme bağlılığını daha da derinleştirmiştir. Sivil yaşam partizan mücadelenin bir devamı olarak gören Calvino, İtalyan Komünist Partisi'ndeki üyeliğini teyit etmiş bu süreçte. Ve Lenin'in Devlet ve Devrimini okuduktan sonra savaş sonrası politik hayata daldı ve özellikle Torino'daki işçi hareketleriyle ilişkilendi diye vurgulamış. Ya ben bu cümleyi okuduktan sonra çevirttim bazı yerleri. Cümleyi okuduktan sonra şey hissettim. Sanki böyle işçilerin verdiği mücadeleler siyasi bir şeymiş gibi duruyor bu cümleden. Aslında öyle değil. Yani insanların sendikalaşıp, toplaşıp haklarını aramaları bir hak. Yani anayasal hak. Ben burada vurgulanımın hani partici kimliğiyle, hani bir partide olup işçi haklarıyla ilgilendiğini vurgulamak için söylediklerini düşünüyorum. Yanlış anlaşılma olmasını istediğim için bunu vurgulamak istedim. 1947'de de yüksek lisansını yapmış, tamamlamış daha doğrusu. Bir metin daha okuyacağım. İlk romanı Örümceklerin Yuvalarının Yolu, Vez'in değerli editörlüğü sayesinde 1947'de yayınlanmış. Premio Riccioni'yi de kazanmış bir ödül herhalde. 5000'i aşan satışla savaş sonrası İtalya'da büyük bir sürpriz başarı elde eden bu roman, Calvino'nun neorealist dönemini başlatmış böylelikle. 1950'ler başında hem Sovyetler Birliği'ne gitmiş hem de gazetecilik yapmış. Ve sonrasında aradığı anlatı formunu bulamayıp, yani kendini ifade ediş şeklini bulamadığını hissediyor Calvino. Yani benden bekleneni değil, benim yazmak istediğim şeyleri yazmam gerekiyor diye düşünüyor. Ve böylelikle rota değiştirmiş yazım tarzında. Ve sonrasında ilk olarak Bölünmüş Vikont eserini yazmış. 50'lerin ortasında da, 1950'lerin ortasında da İtalyan masallarını derleyip tekrardan yazı haline getiriyor, yazıyor. Bu 200 masalı yeniden yazmış. Bu dönemde de Calvino modern masalcı, fabulist kimliğiyle öne çıkmış. Ve 1956 yılında da Macaristan Sovyetler tarafından işgal ediliyor ve Stalin'in de suçları çıkmasıyla beraber 57 yılında da İtalyan Komünist Parti'den istifasını vermiş Calvino. Ve bu süreçte aktif siyasetten çekilmiş bundan sonra ve hiçbir siyasi partiye de üye olmamış. Sonra bir 60'larda Amerika Birleşik Devletleri'ni gezmiş. Özellikle New York'a bayılmış. 64 yılında Arjantinli çevirmen Chichita ile evlenmiş.
Ve bir kızları olmuş. 67'de Paris'e taşınmış. Sonrasında sadece öykü anlatan bir yazar olarak değil, dil ve yazı biçimi üzerine deneyler yapan bir yazar olarak tanınmaya başlıyor. Kendisini ateist olarak tanımlıyormuş. Dinsiz bir dünya görüşüne sahip olarak tanımlıyormuş. Bu dil ve biçim üzerindeki oynamalarıyla beraber şu kitapları yazıyor anladığım kadarıyla. Cosmicomics, Görünmez Kentler bu konuşacağımız. Bir Kış Gecesi, Eğer Bir Yolcu ve Saydam Kentler gibi kitaplarını burada yazıyor. Ve artık postmodernist olarak tanımlanacak şekle geliyor. 70'lerden itibaren Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde tanınır ve saygı duyulur hale gelmiş. En sonunda Roma'ya yerleşmiş ve bu süreçlerde bir sürü ödüller almış, konferanslar yapmış. 1985'te ise burayı okuyayım. Harvard için Six Memos for the Next Millennium derslerini hazırlarken beyin kanaması geçirmiş ve 18-19 Eylül gecesi vefat etmiş. 61 yaşında da vefat ediyor kendisi. Bu Harvard ders notları da ölümünden sonra kitaplaştırılmış. Evet, aslında daha çok bilgi vardı. Ben böyle kronolojik bir özet yapmak istedim. Kesinlikle daha iyi kaynaklar okuyabileceğiniz yerler vardır. Kendisi ilginizi çektiyse bence bir araştırmanızı öneririm. Kitaba geçelim tekrardan. Bu kitap 1972'de yayınlanıyor. Bu postmodernist döneminde aslında. Ana dilimiz tabii ki İtalyanca ve türü roman değil, anlatı türü. Calvino'yu bizde Yapı Kredi Yayınları basıyor. Çevirmeni de Işıl Saatçıoğlu, bu kitabının çevirmeni aynen. Işıl Saatçıoğlu. Ben bu kitaba 6 puan verdim. Şimdi sebeplerini açıklayacağım ama Calvino anladığım kadarıyla ve anladığımız kadarıyla önemli bir yazar. Kitabı bana hitap etmedi. Ama tabii ki çokça altını çizdim. Ve tekrardan bir Calvino kitabı daha var elimde. Onu da okumak istiyorum. İlgimi çekmemesinin sebebinin ve diğer kitaplarını daha çok seveceğimi düşünüyorum ama ilgimi çekmemesinin sebebini anlatacağım. Şimdi öncelikle kitabın konusundan bahsedelim kısaca. Şimdi değişik bir konusu var. Wikipedia'da yazanı ben size direkt okumak istiyorum. Böyle kısa, öz bir şekilde güzelce açıklamış. Kitapta Marco Polo ile Kubilay Han'ın satranç oyunları esnasında gerçekleşen sohbetlerini konu alır. Sohbetler Marco Polo'nun gezileri üzerinedir. Anlatılan yerler her birine bir kadın ismi verilmiş kurmaca kentlerdir. Bu sohbette anlatılan yerler bunlar. Kitabın konusu <laughs> gerçekten bu kadar kısa. Peki benim deneyimim nasıldı? Niye 6 puan verdim? Şimdi benim en büyük hatam bu kitabın anlatı kitabı olduğunu, yani anlatı türünde olduğunu kitaba başlarken bilmememdi. Ben bir roman gibi veya bir öykü gibi bir süreç bekliyordum. Ve bunu tabii okumaya başladıktan sonra anladım ben bu durumu. Italo Calvino'yu da kitapların isimleri bence çok özgün. Bu yüzden hani merak ettiğim bir yazardı ve izlediğim kişilerde, takip ettiğim kişilerin de Birkaçının elinde gördüğüm bir kitaptı. O yüzden merak ediyordum birkaç yıldır. Ve arka kapağını da okuyunca kitap ilgimi çekti. Ama tabii bu kadar zorlanacağımı düşünmemiştim okurken. Şimdi kitabı konuda da bahsedildiği üzere ikiye bölebiliriz. Kubilay Han'la Marco Polo'nun konuşmaları, aralarındaki muhabbetler geçerken sonrasında 4-5 kent üzerine Marco Polo'nun anlattığı kentleri okuyoruz. Bu muhabbet kısmının olduğu kısımlar bence çok akıcıydı ve hızlı okutuyordu kendini ve ilgi çekiciydi. O konularda hiç sıkıntı yaşamadım ve devamlılığı vardı yani. Muhabbet ediyorlar sonuçta. Kentler şöyle yapmış Italo Calvino. Bir iki sayfada kentleri tanımlamış ama böyle nasıl desem mistik, gizemli, değişik şekillerde böyle anlatıyor kentleri. Normalde ben böyle fantastik edebiyat okumayı <laughs> severim. Hani buna fantastik diyemeyiz tabii de. Böyle hayal gücüne bırakılan şeyler manasında konuşursak. Ama burada böyle bir iki sayfa, bir iki sayfa kentleri okuduğumuz için sürekli bir kopukluk oluşuyor. Böyle sürekli baştan bir hayal etmeye çalışma, baştan o anlattığı şeyi algılamaya çalışma oluşuyor. Bu kısım yorucu kısmı ve bu kısım okumayı yavaşlatan kısmı mı desem olabilir. O yüzden bu kısımlar akmıyordu kitabı okurken. Fakat hani Calvino'nun bence dilinin bir gücü var. Sonuçta olmayan kentleri anlatıyor, öyle kullanıyor. İsmi de zaten Görünmez Kentler. Bence çok güzel hayal ettiriyor. Ben böyle atmosferi ve okuduğum kentleri nasıl desem bir anime gibi, anime formatında veya bir çizgi film formatında izledim. Yani okurken hayal edebildim. Burada akmayan kısım bence hikayesel bir devamlılığın olması ve her seferinde yeni bir şey karşımıza çıkıp yeni bir şehri tanıyor olmamız. Bu belki ilk 15 <laughs> şehirde okeydi ama sonrasında böyle bir yormaya başladı. En çok etkileyen şeylerden biri de benim bu kitabın türünün anlatı olduğunu bilmemem ve roman gibi, yani beklentimin bambaşka olmasıyla alakalı da bence. Beklenti bana kalırsa bir şeyi deneyimlerken önemli kılıyor ne hissettiğimiz konusunda. Ve bu yüzden bir hayal kırıklığı da vardı. Yani ve zevk almamı kesinlikle baltaladı. Şimdi sonrasında merak ettim. İşte Yapı Kredi basmış. İyi okurların, iyi okur demeyeyim de hani böyle edebiyat sever okurların böyle okuyup önerdiği bir kitap olduğu için dedim hani bu kitabın alameti farikası nedir deyip bir araştırmaya başladım kitabın ortalarında veya başlarında mıydım? İlk tabii hemen gittim YouTube'a yorumları izleyeyim diye böyle birkaç tane video izledim. Sevdiklerimi aşağıda bırakacağım, bana faydalı olduğunu düşündüğüm şeyleri. İlk onları izledim veya şuralara bir yere de ekleyebilirim. Ve sonrasında hani bilgiler edindikten sonra bu kitabın aslında hani genel okura hitap etmeyen bir kitap olduğunu ve edebiyat dünyasında önemli bir yere sahip olduğunu anlayınca her şey daha anlaşılır oldu benim için. Bu kitabın en önemli özelliği anlatı türünde nevi şahsına münhasır bir özelliği var. Bu türün özgün örneklerinden biriymiş bu kitap. Anlatı türünü. Tekrar gösterelim. Anlatı türünde postmodern bir anlatı sunması bu kitabı özel kılan şey. Peki postmodern anlatı ne demek? Benim çok hakim olmadığım bir terim mi desem. O yüzden bunu da böyle kısaca bir araştırdım, aktarmak istiyorum. Ve ChatGPT ile <laughs> konuştuk bunu.
Araştırdığımdan kastım ve bilgilerimi okuyarak aktarmak istiyorum. Modernist anlatının katı kurallarını, tekil gerçeklik anlayışını ve doğrusal hikaye yapısını reddeden yaklaşımmış postmodernist anlatım. Tek bir hakikat yoktur mottosuyla ilerliyor postmodernist anlatım. Oyunbaz, parçalı, belirsiz metinler arası bir anlatı sunuyormuş. Kronolojik olmayabilirmiş. Başka kitap, mitlere, hikayelere açık göndermeler yapabilirmiş. Burada Kubilay Han'la Marco Polo gerçek yaşayan iki karakterin bir konuşmasını dinliyoruz aslında. Bu o örneklerden biri. Gerçek kişileri direkt alıp kullanmış oldu yani. Anlatıcı her şeyi bilen tanrı değildir. Hatta kimi zaman yalan söyleyip veya kendisi de yanılabilir mi? Metnin tonu ciddiden ciddiyetsiz bir tona geçebilirmiş. Gerçek ve kurgu arasındaki sınırlar da bulanıklaşabilirmiş. Karakterler kitap kahramanı olduğunu farkında olabilirmiş. Bu şey, filmlerde de üçüncü duvarı delmek oluyor benim bildiğim, yanlışsam düzeltirsiniz zaten. Herkesin burada kendi gerçekliği olabilirmiş. Karakterler ve mekanlar değişip parçalanıp soyutlaşabilirlermiş. Bunlar postmodernist dünyada yapılabilen şeylermiş. Ve anlatı türünde postmodernist örnek için önemli bir kitapmış bu Görünmez Kentler. Şimdi bir de benim aklımda böyle büyülü gerçekçilik diye bir kavram var. Hani öğrendiğim zaman içerisinde. Dedim aynı şey mi yani, çok benziyor gibi geldi bana. Onu da sorduğumda şöyle bir fark varmış. Büyülü gerçekçilikte o fantastik öğeler hayatın bir parçası halindeymiş. Yani farklı bir konumda değilmiş. Köken olarak büyülü gerçekçilik Latin Amerika kültüründen geliyormuş. Bu postmodernist akımı ise daha çok Batı felsefesi üzerinden çıkmış bir akımmış. Ve son olarak da büyülü gerçekçilikte şiirsellik ve mit, folklor gibi öğeler bulunabiliyormuş. Daha ön plandaymış yani. Bu konularda araştırma yapmama sebep oldu bu kitap. Yine düşündüren, altını çizdiğim şeyler oldu. Bana kesinlikle katkısı oldu. Hani 6 puan verdim ama o tamamen okuma deneyimimin akıcılığıyla ilgili bir durum. Ve bana en nihayetinde bir şeyler kattı. Bu kitabı edebiyatla ilgileniyorsanız önerebilirim. Yani niş bir kitap kendi alanında. Bir kitap daha var, Calvino'dan bahsetmiştim. Kesişen Yazgılar Şatosu'ydu galiba ismi. Baktığımda o da öykü kitabıymış. En azından <laughs> bir şey, konu bütünlüğü olacak muhtemelen. Onu da okumayı planlıyorum. Ve kesinlikle bu postmodernizmle ilgili gibi gelmedi bendeki bu tutukluğun türüyle ilgili gibi geldi. O yüzden o kitaptan daha çok zevk alacağımı düşünüyorum. Sonrasında hani yine ilgimi çekerse başka kitaplarında alma niyetim var ama ona o zaman karar vereceğim. Devam edip etmeme konusunda. Belki konu bazında seçerim. Bu şekilde evet, son zamanda okuyup bitirdiğim iki kitaptan bahsetmiş oldum. Bunu da bıraktığımı güncellemiş oldum. Bu şekilde beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kitap okudukça birer, ikişer, üçer artık neyse burada anlatmaya devam edeceğim. Niyetim o yönde. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.